Sabahlar olmasın diyelim. Arkadaşlar deras burada dalgalanma yapıyor. Yine aynı şekilde destek yapmış. Tepki yükselişi yapabilir. Aşağıda gelebilecek kötü seviyesi hala var. Deras'ın şu anda dalgalanması olur. Yani tepki yükselişi de yapabilir. Burası çok güzel destek. Pazartesi günü inşallah güzel bir tepki yükselişi bekliyoruz endeksten. İnşallah yapar. Pazartesi günü büyüme rakamları var. Bakalım onun ne gelecek. İyi gelirse güzel bir tepki yükselişi yapar endeks. Ben Deras'ın arkadaşlar yani kötü görmedim. Güzel düşmüş. Biraz daha belki düşebilir. Tepki yükselişi yaparsa da şurada dirençleri var zaten. Orayı görebilir. Yani şu anda bunun şöyle bir trendi olduğunu varsayarsak ki öyle görünüyor mevcut piyasaya göre. Bakın ben size çizeyim. Şimdi şurada speküle hareketleri var da bu burada kanal yapmış arkadaşlar. Kanal. Bakın şöyle aslında. Burada kaçı var? 10 liraları var. Aşağıda da şusu var işte. Bakın şöyle bir kanal yapmış. Biraz daha aşağıda belki gelebileceği seviyeleri olabilir. Şu. Bu trendde şu anda bu. Bu trendde. Yani güzel de destekte şimdi. Bu kötü konuşamayız. Güzel destekte. Burada tepki alımı yapabilir. Ama tepki alımı yapıp tekrar daha aşağıya gelebilir. Yani dikkatli olun. Arkadaşlar Deras'ın 10 lirasıyla 8.30 arasında 8.20 arasında destek yapmış, trend yapmış. Dalgalanma var burada. Deras'a bir bakalım. Öncesinde ne demişiz? Deras zaten 10 lirayla işte bu rakamlar söylemişiz. Teminat da yazarız buna bir tane. Var mı teminatı? Var. Bunun da teminatı var arkadaşlar. Şimdi bakın yazmışız buraya. Deras'a demişiz ki 8.70 10 lira işte 7.50. Yani bu rakamlar arasındaymış arkadaşlar. 10.5 11. Zaten bu hedef görmüş. Buralarda görmüş. Bak 11'leri falan görmüş. Daha fazla yükselememiş. İleride olabilir. İleride yükselebilir. Şu anda endeksten dolayı şey yapıyor. Yani dalgalanma yapıyor. Kötüsü iyisi belli. Kötü seviyesine gelmiş. Biraz daha belki gelebilir diyor. Yani gelirse de şuraya gelir arkadaşlar. Bakın şurada kastırdığımız zaman şurası var. 7.50 işte 7. Biraz herhalde desteğe kaymış aşağı. 7 diye düşünsek daha doğru olur. 6.77. Evet. Şöyle olsa 5.50. Bunda bir şaibe var. Bir saniye. Buna dolar bazında bir bakalım. Güzel destekte şu anda. Bir bakalım.
Açılsın bakalım. Bunda bir şaibe var. Bunda bir iş, bir film dönüyor bunda. <laughs> Film var, film. Bakacağız. Filmi çözeceğiz. Evet. Yalnız şunu yazalım biz. Aşağıda şunları bir silelim. 8.30 hatta 8.25, 8.25 ve 10 lira arasında çok güzel trend yapmış. Şimdi şunları ya burada bantta kalmış. Yani tepki alımı yapabilir yukarıya yönlü. 10 lirayı görmeyebilir yalnız. En yüksek bandı bu. Endeksin takıldığı yerde tekrar aşağıya gelebilir gibi. 8.25'leri test edebilir gibi de bir hali var. Şimdi niye açılmadı bu? Evet. <clears throat> Evet, çok güzel destek. Çok güzel. Bakın dolar bazında da aynı şeylerden bahsediyor. Tepki alımı yapabilir. Yukarıda işte test edebilir. Burası kaç? 10 lira. Teminat seviyeleri burada da bir şaibe var ama yani buralar çok güzel destek. Şurada oyalanırım da diyor. Bir saniye ben buna bir el atacağım bir saniye. Bu burada herhalde tepeleme yapacak. Bir ara biraz fazla görecek. Yani şöyle bir bandı trendi var. Şöyle bir trendi var. Az bir şey daha gözüküyor. Yani az bir şey daha görünüyor. Burası çok güzel destek olmuş. Ama teminat seviyesi olarak şurayı verebiliriz mesela. Kayarsa buraya kadar. Zaten buradaki bant da orayı gösteriyor. Evet, zaten burada kanalda aynı zamanda. Şurada. Yani burası 10 lira olsa gerek. Burası bakacağız şimdi. Şimdi ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar deras? Yukarıda %20'ye kadar, aşağıda da %18 ve %20'ye kadar şuradaki saçayla birlikte. Evet, %20, %20. Oynaklığı %20 yukarıya kadar, %20 aşağıya kadar diyor. %20 yukarıya kadar 10 liraysa tamam. %20. Vallahi 10 lira. 10 lira 10 kuruş diyor. Tamam, doğru o zaman. 10 lira 15 kuruş. Evet. Hatta 10 lira 20 kuruşa kadar da totalde yapabilirmiş. 10 lira 20 kuruş. Evet. Peki aşağıda da %20'si var. 7 lira 6. Evet. 6.70. Bakın az önce bahsetmiştim. Aşağıda arkadaşlar 7.50 ile 6.70'e kadar bir seviyesi var. Evet. Yani iyisi kötüsü bu arkadaşlar. Şimdi bu dalgalanmalara dikkat edelim. 10 lirayı kırar üstüne kapanış yaparsa farklı konuşuruz. Şimdi bu dalgalanmalara dikkat edelim. Kötü seviyenin önlemini alalım arkadaşlar. Son durum bu. Son durum bu. Aynı zamanda bunun şurada da bir trendi varmış. Bir saniye o trende de bir bakayım ben.
Şimdi gözüme ilişti de. Şurada da bir trend yapmış. Evet, o teminat dediğim yerde şurası işte arkadaşlar. Burası. Burada da teminat. İşte o 7.50 dediğim yerde burası bakın. Gördünüz mü? Burası 7.50. Burası işte 6.70 dedik ama bir saniye. 6.70'in biraz gözükmüyor ya. 7.50 güzel destek görünüyor. Evet. 6.50. 6.50. 6.50 mi yazdık biz buraya? Ne yazdık? 6.70. Tamam, doğru ya, doğru. 6.70, 6.50 oralar işte. Teminat seviyeleri oralar. 6.50 yazarız buraya, fark etmez. Şuraya 6.50 yapabiliriz. Hani saçayla birlikte kayabilir. Yani son durum bu arkadaşlar. Deras'ın kötüsü iyisi belli. Dibi de belli. Evet, şu teminat seviyelerini 6.50'ye gelir demiyorum. Oraya para ayırmakta fayda var. Ama 8.25 ve 7.50'ler söz konusu olabilir görünüyor. Şimdi bakın buradaki benim trend çizimim bu. Bakın bu hissenin trendi şu. Ben hani şey yapmıyorum. Yansız olarak çiziyorum arkadaşlar. Bu hissenin trendi bu. Bakın. Trendi bu. <clears throat> Şöyle bir trend var. Bu trendin içinde şu anda. Şimdi burası işte 6.50. Burası da 10 lira. 10 lirayı kırıp üstüne kapanış yaparsa o zaman trendinin zirvesi de bu olur. Daha fazla da yükseliş yapabilir. Kaç para? 14-15 olabilir. Ya bu trendde arkadaşlar şimdi. Kötüsünü söylüyorum ki hani kötüsünün önlemini almakta fayda var. İyisini de söylemiyorum şu anda. <laughs> Kötüsünü söylüyorum, iyisini söylemiyorum. Yani kötüyü unutmayın diye. 10 lirayı kırarsa bakarız ama 14'ler falan görünüyor ileride. İleride ama aşağının önlemini almak lazım. İyiyi söylemiyorum. İyiyi söylemiyorum. Evet. İyiyi söylemiyorum. 10 lirayı kırınca bakacağız. Tamam mı? Geçiyorum. Çünkü zaman alabilir. Ne zaman olacağı belli olmaz. Aşağıda çok oyalayabilir. O 14'ler tutar 20 olur belki. Belki de 12 olur. Evet. Değişebilir. Piyasaya göre değişir. Uzun zaman vermek şey değildir yani. Mantıklı değildir. Peki başka bir hisseden devam edelim. Başka bir hisseden. İnşallah iyi olur da bakarız. Yazayım 14'ünü ama ileride yalnız ha. Bak 10, 8, 20. Kötüye iyi de yazalım. 14 yazıyorum buraya ama ileride arkadaşlar. Zaman alır bu. Zaman alabilir. Evet. Yazalım onu da kalsın. Peki. <clears throat> Şimdi aşağıdan mal alma zamanları. Çünkü kötü seviyelerden düştükçe nerelerden düştükçe alım fırsatları veriyor endeks. O alım fırsatlarını değerlendirme zamanı. Evet. Peki başka bir hisseden devam edelim.